Rümeysa.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün çay partisine geldik Rümeysa'ya. Değil mi Murat? Çaydanlığımız mı kırılmış anneciğim?
Hı hı.
Dur bakalım.
Bak.
Aa, içine gitti.
Ve Sinir geldi.
<laughs> Tamam, Rümeysa takacakmış.
Ben ben Bak.
Sen çay mı içiyorsun İkra? Kahve de yapalım mı bize? Hadi gelin çayımızı hazırlayalım.
Evet.
Biz bugün Rümeysa'ya çay partisine geldik.
Ha bakın. Ay. Evet, ben vardım.
Size kardeşi geldik ama.
Ben size
Evet.
Arkadaşlar.
Evet. Çay tabaklarımızı, bardaklarımızı alalım.
Ben
Bu da pastamız. Rümeysa sen bize pasta mı yaptınız?
O da bizim Evet, başlattım. Ben bunu yiyeceğim hemen. Hepsini yiyeceğim.
<laughs> Hepsini mi yiyeceksin? Aa, sen de yiyorsun. Murat'a bir şey kalmadı.
Ama ben
Murat sana pasta kalmadı.
ama ben yesin.
Hadi bana hadi bana.
Sana Murat'a pasta kalmadı. Biraz da Murat'la paylaşır mısınız? Rümeysa sen?
Aa, bu benim kekim.
Ama bugün Murat sizin misafiriniz. Size geldik. Aa, paylaştı. Şimdi Murat da yiyor. Ben de size çay doldurayım. Çay içelim o zaman.
Bak, aslında bak.
Olur mu?
Ben, ben de sen ben yap bize.
Onu dönüyorum.
Tamam. Çayımızı yaptık. Hadi dur karıştıralım çayımızı. Bekle bir dakika. Bu açılmıyor Rümeysa.
Aşağıda.
Açtım.
Tamam.
Tamam. Şuradan çayımızı koyduk.
Ben burada ben.
Attık. Karıştırdı Rümeysa. Evet, karıştırdık.
Şimdi ben.
Kapağını kapatıyoruz. Hadi Rümeysa çay koy bize. Bana da koyar mısın?
Bir
Bana da koy, bana da, bana da, bana da.
bana da bir kadar kalır.
Hadi Rümeysa. Çalkalıyorsun biraz daha.
Evet.
Karıştırıyorsun. Tamam, şimdi çayımızı koyalım hadi.
Bana da koydu. Şimdi
Yavaş koy, dökeceksin.
am, am.
Buna da koy teyzem.
Anne.
Şunları bir düşük ver.
Onları kimse yok ki ama misafirimiz gelirse onları da ona veririz, olur mu?
Bana da, bana.
Tamam. Hadi şimdi herkes çayını alsın. İkra bu senin.
Bir tane bitti bitti bitti.
Murat bu senin. O senin İkra.
Kaşım kayboldu.
Ben sana kaşığını vereyim bak burada. Hadi karıştırın çaylarımızı içelim, olmaz mı?
Bir, bir yerden kastediyorum.
Murat güzel olmuş mu çay?
Ya bunu kalmadı.
Pasta yiyor. Ama Murat kar... Rümeysa ile paylaşmalısın. Hadi Rümeysa'ya da ver çay, kekinden.
O kek değil ya. O, o dondurma değil.
Pasta mı?
Pasta.
Ben de çayımı içiyorum.
Hayır, kek kek. Kek.
Ya hemen ye.
Rümeysa, çay çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Bana kalmadı kek.
Ben sana kek yaparım, olur mu?
Hı hı.
Ya da sonra sen bana da yaparsın, kendine de yaparsın.
Anne.
Siz de arkadaşı da yapabilirim.
Güzel olmuş mu kek?
Evet.
Beğendin mi İkra?
Ona da çok güzel geldi. Anne.
Çay içtin mi?
Var.
Hayır, bu benim kıyım.
Hadi gelin buradaki oyuncaklara bakalım.
O benim bebeğim.
Rümeysa gel, buradaki oyuncaklarına bakalım mı? Nelerin varmış göstersene bize.
Tamam, bekle bekle.
Hadi gel. Hadi gel.
Bekle bekle.
Hadi İkra sen bize gel, göster oyuncaklarını.
Tamam.
Murat sen de göster.
Bak oyuncaklar bugün artık sahibi olunca onlar bugün doyuyorlar.
Ya bize göstersene bu oyuncaklarını. İkra çok güzel oyuncakların varmış senin ya.
Evet. Evet, ondan ne olacaklıymış? Ondan ne olacağım?
Evet.
Hayır, ondan ne olacak mı?
Aa Murat, bisikleti mi aldın sen?
Evet, ben bir sıkılı yaptım.
Scooter'ı aldın.
Evet, bak siliyorum.
İkra hadi gel biz de buradaki bebekleri götürelim. Biz de buradaki bebekleri gezdirelim birazcık.
Hayır.
Burada. Bunun adı ne Rümeysa? Ben bunu...
Siyah.
Sıla mı?
Bak, bunun arkadaşı arkadaşı, bebesi arkadaşı siyah.
Pepe'nin arkadaşı Şila.
Evet.
Bu Pepe'nin arkadaşı mı oluyor?
Evet.
Aa, bu Pepe'nin arkadaşıymış. Peki bu, bu kim? Bunu bize tanıtır mısın İkra?
Ayıdık.
Ayıcık. Aa, pamuğum benim.
Evet, bu bizim.
Peki buradaki oyuncakları?
Bu Vermiko.
Flamingo.
Evet, bak burada tavşan.
Bakayım tavşanını. Aa, çok güzel.
Bak burada hinikoy.
Buradaki de unicorn. E Rümeysa senin bir, bir sürü çeşit oyuncağın varmış.
Evet, bak bu kıyı.
Sen ben burada artık ben burada yapmayacağım.
Bu bebeklerini hadi sür de görelim bir bakalım biz de. Aa!
Hayır. Daha ısırdım. Bunu kalmadım.
Evet. İkra sen bize küstün mü? Neden? Sana bisiklet kalmadı diye mi? Tamam şimdi Murat inecek, sen bineceksin, tamam mı? Murat ne yapıyorsun sen?
Ben otobüse getirmeyi biliyorum.
Motobisikletini mi sürüyorsun sen? Ama o bisiklet, motobisiklet değil.
Bu bisiklet.
Şunları. Ben de aldım. Kek aldım.
Pasta mı yiyorsunuz siz?